YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için şöyle güzel bir fajita tarifim var. Ben bu yemeği çok seviyorum. İsterseniz tarife geçeyim. Çünkü etimin 3 saat dolapta beklemesi gerekiyor zeytinyağında. İlk önce tarif: bir tane sarımsak rendeledim ben. 5 yemek kaşığına yakın zeytinyağım var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı sirkem var. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiberim var. Bunların hepsini güzelce bir karıştırıyoruz. Tuz koymuyoruz arkadaşlar. Burada 700 gram dana antrikot etim var. Dün kasabımda ben bu şekil hazırlattım, kestirdim. Daha da kısa yapabilirsiniz. Bunların hepsini içine koyacağım arkadaşlar. 3 saat dolapta beklemesi gerekiyor etimin. Çünkü daha güzel, daha hızlıca pişiyor ve daha lezzetli oluyor. Soya sosu kullanmadım. Çocuklar benim fazla sevmiyorlar soya sosunu. İsterseniz 2 yemek kaşığı da soya sosu kullanın ama kesinlikle tuz dengeli koyun çünkü tuzlu oluyor. Evet, şimdi ben bunların ağzını güzelce kapatacağım. Dolapta 3 saat bekleyecek. Yumuşacık olacak. Burada da şöyle, ben çok seviyorum bu tabağı. Çünkü renkli bir tabak oluyor. Soğanım var. 3 tane renkli biberim var. 2 tavada hazırlanacak bir yemek arkadaşlar. 3 saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir dolu dolu bir 4 saat dinlendi etlerim. Şimdi ben etlerimi tencereme alacağım. Yağ falan eklemiyoruz. Daha önce sosladığım yağla birlikte hepsini tenceremde ağzı kapalı bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Hemen ocağıma alıyorum ve ağzını örtüyorum. Şimdi diğer geldi biberlerimizi pişirmeye arkadaşlar. Evet. Biz bir adet soğanımız var. Soğan bir tane, fazla doğramayacağız.
Etimiz ayrı tavada pişecek. Soğanımız ayrı tavada pişecek arkadaşlar. Bu arada soğanımı güzel öldürmem gerekiyor ama yakmadan arkadaşlar. Şöyle diyeyim, biberlerim renk şeyini kaybetmeyecek. Ne fazla diri olacak ne fazla ölü olacak. Soğanlarımı koyuyorum ve zeytinyağı ekleyeceğim. Göz kararı. Şöyle bir yarım çay bardağına yakın zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Ocağımın altını açıyorum ve soğanlarımı da artık kavurmaya bırakıyorum. Kesinlikle yakmıyoruz. Evet, sıra geldi arkadaşlar biberlerimi şimdi. Biberlerimin renkleri çok güzel. Bayılıyorum ben bu biberlere. Bunları da uzun uzun kesiyoruz. Biberlerimin hepsi bu şekil kesilecek arkadaşlar. Etlerimiz de uzun. Jülyen şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etlerimi de bir kenarda kavuruyorum. Hiç su eklemiyoruz bu arada. Kendi suyuyla. Soğanlarım da burada. Tuz eklemedim. Bütün malzemelerimle birlikte ekleyeceğim tuzumu. Ve etimin artık ağzını kapatıyorum. Altında kısıyorum. Şöyle bir 20 dakika lokum gibi olana kadar pişireceğim arkadaşlar. Soğanım da 3-4 dakikası var. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Şöyle onları da göstereyim. Biberlerimi ben çok güzel doğradım. Şu renk güzelliğine bakın. Gerçekten Rabbime şükretmemiz gerekiyor böyle güzel renklerden bize verdiği için. Evet, şimdi soğanlarım artık yeterince kavruldu ve şimdi biberlerin hepsinin tamamını koyuyorum arkadaşlar. Öldürmeyeceğiz. Yavaş yavaş karıştıracağız. Ve ocağımızın altı kesinlikle fazla açık olmayacak. Ben küçük gözde yapıyorum.
Ağzını kapatmıyorum ki buharlaşmasın çok fazla. Bu şekil bir 10 dakika kavruldu mu yeterli artık. Şöyle suyunu da göstereyim. Suyunu verdi artık etlerim. Şu koku var ya, enfes kokuyor şu an. Etimden çok güzel sarımsak aroması geliyor. Baharatları istediğiniz kadar fazla kullanabilirsiniz. Kaldıran bir yemek baharatı bu arada. Görüyorsunuz. Biberlerimizi de fazla öldürmeden yavaş yavaş kısık ateşte kavrulacak arkadaşlar. Bir 15 dakikası kaldı ikisinin de. Evet arkadaşlar, artık benim yemeğim, etim lokum gibi pişti. Ve en son ben kekik katacağım arkadaşlar üstüne. Hemen şöyle, kekiğim çok değil. Şöyle yarım çay kaşığı var yok. Çünkü sosuna fazla eklemiyorum, acı olmasın diye. Biberlerim de istediğim gibi oldu. Etim de çok güzel oldu. Lokum gibi pişti. 20 dakikada pişti arkadaşlar. Et seçiminiz çok önemli. Evet arkadaşlar, artık biberimle etimi buluşturmaya geldi. Şöyle etlerimin üstüne döküyorum. Ve tuzunu eklememiştim biliyorsunuz. Şimdi tuzunu da ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Çok fazla koymuyorum. Hepsini bunların güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın biberlerimi tam kıvamında pişirdim bu arada. Ne fazla öldüler ne fazla diriler. Mis gibi oldu yemeğim. Evet. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese iyi akşamlar.